İbrahim Hacıosmanoğlu'yla TFF'de neler değişecek?
O hakem o stat'tan çıkmayacak dedim. Sahaya girme cezası da beni hiç ilgilendirmiyor. Giderim kapalı cezaevinde yatarım. Kimsenin telefonuna bakmadım.
Göreve gelmeden sıraladığı vaatleri hatırlayalım. İlk madde yabancı kuralı. Mevcut kurala göre 12 yabancı sınırı var. Hacıosmanoğlu kuralın değişeceğini, bunun sınırı olmaz niteliği olur cümlesiyle açıkladı. Yabancı hakeme kesinlikle karşı. Büyükekşi döneminde tartışma konusu olan hakemlere ilişkin Hacıosmanoğlu'nun keskin bir duruş sergileyeceği, MHK'nın da katı bir düzende çalışacağı düşünülüyor. Milli takım hocası yerli olacak demişti Hacıosmanoğlu. Euro 2024'te çeyrek final gören Montella ile Dünya Kupası elemeleri başlamadan yollar ayrılabilir. TFF yetkililerini seçim sonrası hemen istifaya davet etti. Hamit Altıntop'un göreve devam etmesi beklenmiyor. Eski Trabzonspor Başkanı Hacıosmanoğlu kulüp başkanlarının PFDK'ya sevk edilmesini de kaldıracak. Fenerbahçe ile geçmişe bir sünger çekip Türk futbolunun kalkınması için mücadele edeceğini belirtiyor. Tabii sosyal medyada Fenerbahçe'ye taraftar merdiven boşluklarını kullandığı için 27 puan silme cezası uygulanır gibi gülümseten paylaşımlar da var.